Şimdi burada e, alışveriş tam olarak bitmemiş. Alışverişin tam olarak bitmesi için e, kişilerin yapmış oldukları pazarlık sonucunda e, paralarını da almaları gerekiyor, teslim almaları gerekiyor. Fakat e, bir şekilde e, parayı alamamış bir yani beyefendi e, aralarında anlaşmışlar, bir akit üzerinde e, bir e, şeyi satmak üzere anlaşmışlar ve beyefendi bu parasını alamamış. Şimdi bu gibi ihtilaflı, nizalı durumlarda e, alışveriş parayı almadığı zaman bitmiş olmuyor ki. Bu nasıl kalkıp da e, alan alma durumunda olan kişi, alan kişi demiyorum. Çünkü henüz daha almamıştır. Kalkıp da üçüncü bir kişiye satıyor. Bu üçüncü bir kişiye satamaz. Yani sahibi olmadığı bir şeyi başka bir insana satmış oluyor. Efendim nedir? E, kanuni boşluklardan ya, yararlanıyor. Orada imzayı atmış. E, tapu dairesinde de diyorlar ki paranızı aldınız mı? Adam da e, düşünüyor ki ya artık bana bir e, yanlış yapmazlar.
Daha bir şey olmaz diyor.
Bir hile yapmazlar, beni aldatmazlar. Yani buraya kadar güveniyor. Diyor ki evet parayı aldım diyor. Öbür adam ne yapıyor? İmzayı nasıl olsa attı diyor. Parayı ödemiyor. Ve e, burada imza atmak, tapunun onun üzerine geçmesi bu malın sahibinin o olduğu anlamına gelmez.
Tamam, onu o malı da bir başkasına satıyor ya hocam.
Evet.
Şimdi demek ki Mustafa abi, ben öyle anlıyorum. Bu malı tekrar alıyor bir şekilde. Çünkü noter satışıyla aldık falan diyor ya, demek ki ispat ediyor ve bu durum iptal ediliyor. İkinci bir insana daha sattığından dolayı o adamın da parasını alıyor sonuçta. O adam da aslında malı almıştı. Bu durumda malın ilk sahibi olan Mustafa Bey son sahibi olma yolunda giderken işi iptal olunan vatandaşa karşı sorumlu mu? Ona bir para iadesi falan yapacak mı?
Hayır, o alıcı kişi, ilk alıcı kişi parayı ödememiş ki. Ona karşı bir sorumluluğu yok. Ödemediği için kalkıp efendim e, bu üçüncü kişi ile e, birinci kişi arasında, yani asıl satıcı arasında e, böyle anlaştığı zaman bir problem olmaz. Çünkü e, alıcı kişi akdi tamamlamamış. Öyle anladım değil mi? Doğru anladım.
Ya alıcı, şimdi alıcı kişi akdi tamamlamamış ama bir şekilde o malı bir başkasına satmış. O adamdan da parayı almış.
Evet.
Tamam mı? Bu parayı ödemeyen adam başkasına satarak para almış.
Evet.
Mal da tekrar Mustafa Bey'e dönmüş. Hocam. Sonradan artık orayı <laughs> nasıl yaptılar onu bilmiyorum ama e, geçen seferki konuşmamızda hatırladım ben.
Nasıl dönüyor ona? Hı hı.
Malı tekrar aldım ben demişti. Öyle hatırlıyorum.
Evet.
Sonra üçüncü son kez sahip olmak için para ödeyen adam vardı ya hocam.
Evet.
O adam tabii şimdi hem parasından oldu hem de malından oldu dolayısıyla.
Hı hı.
Mustafa Bey diyor ki benim ona karşı bir sorumluluğum var mı?
E, bunun ona karşı herhangi bir sorumluluğu yok. Çünkü bu satıcı kişi mağdur olmuş. Yani ilk kişi, satan kişi bu mağdur olmuş. Bu mağdur mağduriyetini de bir şekilde telafi etmiş. O e, malı aldım diyen kişiyle e, ondan e, o, o alan kişi diğer kişiye bunu satıyor ya, onunla onun arasında bir problem var. Yoksa mal kendisine geri döndüğü için bunun herhangi bir sorumluluğu yok.